Ay çok canım çekmişti. Aa! Bu da ne? Ice cream, ice cream. Dondurmacı geldi. Hadi çocuklar dondurma. Dondurmalarım var. Kağıt helvalarım var. Dondurmacı.
Aa, dondurmacı gelmiş. Gidip hemen dondurma alayım. Dondurmacı amca, bir tane dondurma alabilir miyim?
Tabii ki de alabilirsin. Neli istersin? Neli vereyim? Vi- Çilekli.
Çilekli.
Para alayım.
Param yok ki.
Aa, para yoksa dondurma yok. Git annenden para al gel. Olmaz, dondurma veremem para yoksa.
<laughs> Anne, dondurmacı amca vermedi bana dondurma. Çünkü benim param yoktu.
Aa, dondurma mı alacaksın sen?
Evet.
Tamam anneciğim, ben sana vereyim, al bakalım. Bununla dondurma alabilirsin.
Dondurmacı amca, ben para getirdim.
Vay. Ama bu çok az. Bu paraya ancak bu olur. Al bakalım.
Yay. Ee, bu dondurma değil ki. Ay, bu dondurma değil ki.
E bu paraya ancak bu kadar olur. Yapacak bir şey yok. En azından görüntüsü dondurma. Sen git biraz daha para getir. Ben sana öyle dondurma verebilirim ancak.
Anne, bu dondurmacı bana dondurma vermiyor. Bana daha çok para lazım.
Allah Allah, yetmedi mi o ya?
Yetmedi.
Tamam, al bakalım.
Dondurmacı, ben şimdi iki tane para getirdim.
İki tane mi? Ama bu da az. Ama ben sana bunu verebilirim iki taneye.
Yay.
Hadi bakalım.
Ee, bu dondurma değil ki. Bu pamuk şeker. Bu da dondurma değil.
E bu kadar paraya ancak pamuk şekerli dondurma oluyor. Birazcık daha para getirmen lazım maalesef.
Çok mu?
Evet, daha çok getirmen lazım.
<laughs> Anne, bu paralar yetmiyor. <laughs>
Ağlama ya, ağlama. Bu dondurmacı da ama pahalıymış. Tamam, al bunu ama hepsini harcama, hadi bakalım.
Peki bu para yeter mi?
O paraya bütün tezgahı alırsın zaten. Bu paraya sana bütün dondurmaları verebilirim. Dur hemen hazırlayayım ben. Al bakalım, bütün dondurma senin oldu artık.
Yay!
Hadi bakalım, afiyet olsun. Çok iştahlı yiyor ya. Canım çok çekti, bütün dondurmayı da ona verdik. Acaba istesem bir tane de bana verir mi ki? Bir dakika bana bakar mısın? Bütün dondurmayı sana verdim. Bana hiç kalmadı. Canım çok çekti. Bana da bir tane verir misin acaba?
Tabii ki de. Şimdi görür o gününü. <laughs> Al bakalım dondurmacı amca.
Çok teşekkür ederim. Ay çok canım çekmişti. Aa! Bu da ne? Bu da ne böyle? Aa!